Selam arkadaşlar, ben Berat. Yeni bir Zula videosuna hoş geldiniz. Bu Zula videosunda K S'deyiz.
Bomba bölgelerini koru.
Karşımıza Cousins Gaming verdi, geldi. Biz de hemen kendi takımımızla maça girdik. İnşallah iyi, iyi oyun olur. Yanımda takımdan Orçun abi ve Mami var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geçti.
İki kişi.
Geçemedi. Helal.
Mavi var bir tane.
Kapıya bomba at.
Ya çalma yo. Yo.
Ya bu nedir yo?
Tam kafadan.
Ya
Ama ne o bak. İşte böyle bir sıfır. Kolay.
Bomba bölgelerini koru.
Arkadaşlar tek tamir yapın, iki tamir yapmayın.
Ben A'ya gidiyorum.
Berat tamir sende.
Ben gidiyorum.
Ben A açılıyorum ya.
Tamam, biriniz de kısadan açılın.
Oha. Biri ışınlandı.
çamaşır bende.
Blum ışınlandı kanka.
Çamaşır bir kişi oluyor.
Kapı girdi.
Ben kısa
Oo, biri çok az H P.
Nasıl ölmedi o ya?
A bana sallıyor.
Bomba bölgelerini koru.
Oyun sesini açmam lazım.
Tamamdır sende.
Kapı yedi.
Bir yedi yine karbon.
Hmm.
Alt var. Amer Amer Amer.
Bir kişi kaldı. Tam kafadan.
Lan mermi işledi.
Abi bir can ya. Mermi bitti.
Zula kazandı.
Mermi işlemedi ya.
A bana sal abi yine.
Bomba bölgelerini koru.
Tamirdeyim ben. Sen mi gideceksin? Tamam.
Şöyle.
Athena mı?
Ben uzak kaldım biraz. Kısa araçtayım. Alt bakar mısın?
Altta da
Alt yok alt.
Tam kafadan.
Gözükmüyor.
Gri'ye bomba. Gri yok.
Abi kısa var, kısa kısa kısa.
Kısa.
bir tane gri, bir tane kısa.
Lan ne yapayım ben ya?
Gri var.
Gladio kazandı.
No problem.
Aa, ölmüşsünüz.
Ben, ben alt, ben alt atlıyorum abi.
Bomba bölgelerini koru.
Tamam, bir, tamir iki oynayın o zaman ya. Geçti gerçi.
Yok yok geldim geldim arkasındayım.
Bunlar hızlı oynuyor ya, güzel. I love it.
Geçti gri, hızlı geçti.
Tutmadı kapı.
Alt yok.
Bir kişi kaldı.
Kapı var.
Bir kişi daha var kapıda.
Geri kaçtı. Geri kaçtı.
Hayda.
Oha. Karbon.
Uy, kapı içi vurdu.
Yavaş oyna Berat.
Mavideydi.
Ben mavi dönüyorum.
Maviden vurdu beni.
Tam sakin. Ben mavi dönüyorum.
Hala mavide. Helal.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Abi bak şimdi sağ üstte bak. İyi izle.
Yap şovunu.
Bu tüm sevdiklerim için.
Türkiye Cumhuriyeti için.
Girmediler. Gir, bo girmediler
Allah girmedi. Alt
B olabilir.
hala.
bakıyorum.
B'ye bomba. Ay B B B.
B B B B. B B B B B.
Girmediler.
B B.
Hepsi B.
Oo, geçtiler mi?
Abi benim can yok.
O kapı girdi.
Can sıfır.
Headshot'ta.
Tek başınasın.
Ay.
Yapacak bir şey yok.
Gladio kazandı.
İyi bastık ya.
Ya sniper çekiyorum, adamlar B rushlıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi?
A gel.
Hadi güzel dağılın.
Bomba bölgelerini koru.
Adam yanlış silah çekti. Ay. Neyse.
A gelecekler ya.
Sen rahat ol abi, bende.
Aynen bu arada.
Bence alt gelebilirler.
Kapı girmedi.
Mavi yedi yine.
B mi yine?
Kapı yok. Girmedi.
Mavi yedi. Tamam.
B de yok. Mavi bir var. Kendi mavi.
Kapı smokladılar.
Abi yok.
Headshot olabilir.
Headshot tarıyorum yok.
Gri smokladılar.
Smoke attı.
Headshot yok ya. Headshot yok.
Hala girmediler.
Alt olabilir mi? Alt bakın bir.
Ben bakıyorum bakıyorum. Sen yukarı bak, ben alttayım.
Sen de bakıyoruz.
Ben maviyi yakın kesiyorum. Mavi de kapı mı?
Ee, kapı girdi.
Kapı öldü.
Öldü. Başka yok.
Diğeri de kapı.
Kapı girdi.
Diğeri de kapı. Aynen. Sis attım.
Bir mavide abi.
A, A oynasana. Geçti. Gri geçti.
Bir tane vurdum.
Ne yapıyor bu ya?
Olsun.
Diğeri oyalayıp başka bir yerden geliyor olabilir mi?
Bir kişi kaldı.
Alt çamaşır.
Tek başınasın.
Gri de gri de.
Ha gri değil mi?
Sniper.
Pardon.
Zaman oyna ya. Aldım bu eli.
Mermi kalmıyor.
yirmi saniye.
Bir zaman oyna zamanı.
Tabancayla sıkan.
Gördün solda.
İki kişi.
Helal sana ya.
Tam kafadan.
Bak ben direkt kapına ilk geçene vuracağım. Geçti, öldü.
Başka geçen görmedim.
Başka yok kapı. Alt temiz şu anlık.
Kapı da temiz.
Kapıya bomba attım. İşlemedi. B bence.
Alta bakıyorum ben.
Çamaşır, çamaşır var büyük.
Mavi var.
Olan, boşta olan var mı?
Kendi mavisi var. Yok.
Arkadaşlar rekabetçi değil.
Herkes.
Pardon K S'deyiz.
Beyler videodayız.
Ya.
Oo.
Kendi mavisi çok fena yedi. Canı bir.
At da yok. Yok.
Kapı
Ya oraya iyi mi
İki
girebilir.
tutulur ya?
kişi.
Helal. Kapı var.
Geçti mi?
Kendi mavisi var. Kendi mavisi var.
Geçmedi.
Can az.
Tam gösterme, zorlama kendi mavisini.
Orçun abi.
Efendim.
Kapı var abi, bir tane yedi.
Ben şey bunlar bizimkiler kalsa de ben çıkıyorum, haberin olsun, bir şey derlerse.
Kapı yedi bir tane.
Tamam dostum. Görüşürüz.
Tamam.
Mermi azaldı ya.
Mermim bitti.
Ben rush'ım mı mavi?
Yok
Can az var.
Son şarjör.
hayır hayır, rushlama rushlama. Belli olmaz. Rushlama sen.
Kapı girdi. Helal.
Bir kişi kaldı.
Diğeri de mavisinde.
Sonucunun mu canı az?
Taarruz.
Kendi mavisi. Öldü.
Helal sana.
Zula kazandı.
Let's go.
Yani.
Bomba bölgelerini koru.
Ana ya yanlışlıkla sniper aldım ya. Mavi bende.
Kapı girdi.
Gri yedi.
Geriye.
on canı var büyük ihtimalle gri'nin.
Abi Ronaldo. Büyük Mer.
Gri'nin canı az.
Büyük Mer öldü.
İki kişi.
Şey e, ölmüş on canı olan aynı.
Ronaldo var mı?
Üç kişi.
Olabilir, ben görmüyorum.
Bir kişi kaldı.
Aa oyun dondu.
Yat lan.
Kasap.
Yat.
Zula kazandı.
Abi benim oyun dondu.
Helal sana be.
Devre.
Abi oyun dondu benim.
Roller değişiyor.
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
Bombayı kur ve patlat.
Ben abi beni bloklamayın.
Ben şu an öldüm mü?
Ben direkt Büyük Mer'e atlıyorum.
Tamam önden gir.
Ben kısa açılıyor.
Ben tamire bomba atıyorum. Helal sana.
Büyük Mer. Abi altmış altı can Büyük Mer'de. Vay be.
Sağ ol bana biraz.
Bombayı kur ve patlat.
Tamam ben alttan gidiyorum.
Geldi.
Hadi açarsın oyunu. Dal kapıdan.
Orası belli olmaz. Oha, iki tane tamir.
E, tamam.
Tamir önü sniper. Direkt kapıyı kesiyor.
Abi büyük şey Ronaldo.
Ronaldo mu? Lastik var mı?
Bilmiyorum, görmedim.
Lastik var galiba. Tamir önü de var.
Lastiğe ben bomba atayım.
Tamir önü at. Ben attım lastiği. Yedi bomba mı? Sarı öldü.
Ta- kapıyı attım. Kapı var abi, yedi.
Canı az onun lastikte.
Tek başınasın.
Canı az. dokuz can lastik. Aldın onu.
Bir kişi kaldı.
Helal. Canı çok az. Canı çok az Berat. Aşağı atla kapıdan. Amer atla.
Amer atla istiyorsan. Ya oradan da oynayabilirsin. Sniper'ım var bak yerde. Çamaşır birinci maviden kesiyor olabilir.
İki kişi.
Çok iyisin be.
Zula kazandı.
Mehmetçim baba.
Let's go.
Çamaşır rushlayalım mı?
Bombayı kur ve patlat.
Bence bekleyelim ya. Abi gel rushlamayalım.
Bence de bekleyelim ya. Hatta patlatalım götünü.
Yok yok bekleyelim.
Onlar beklemiyor. Ses yok. Oynayalım o zaman.
Lastik yemedi.
Tamir de yemedi.
Tamam smoke girelim mi abi? Aa bak.
Lan. Alt var ya.
Ya şey yeşil var. Yeşil. Yeşilde griye geçti.
Amer çıktı.
Geldim. Gı- Büyük mer.
Amer.
Hile var bir tane.
Aa lastik. İkisi de büyük merdi abi. Kaçma.
Bombayı kur ve patlat.
Ben saat vuramıyorum.
Hadi alalım oyunu.
Adam oyuncağını çıktı lan.
Şimdi
Dur, şimdi bak tamirini attım.
Tamir at bomba. Tamir bomba at.
Yedi.
çaldım.
Bir kişi kaldı.
Altı öldü.
Tam kafadan.
Diğeri B mer. Abi bıç yok mu
Orçun abi.
Ee, birinci kutu arkası.
bıç? Bıç bıç bıç.
Birinci kutu arkası.
Ay atamadım.
Bıç deneme. Bıç deneme. Kur sen bombayı.
Birinci. Hala orada aynı.
Evet, Orçun abi bıç atacak.
Buş deneyeyim mi?
Zula kazandı.
Helal.
O orada nasıl bıç deneyeceksin lan?
Orçun abi.
Maçı kazandın.
Efendim Meteciğim.
Akşamki dokuz başında kim